Diyelim yeni bir anakart aldınız, montajını yaptınız, taktınız ancak çalışmadı. Sebebi BIOS güncellemesi yapmadınız. Peki nasıl yapılır? Hadi izleyelim. İlk olarak internet tarayıcımızı açıyoruz. Google'a anakartımızın modelini yazarak kısa yoldan bulalım. M S I M P G B beş yüz elli Gaming Edge Wi-Fi. Hemen ikinci sıradaymış. Tıklayalım. Bu yöntem tüm M S I anakartlar için de geçerli. Türkçe dil seçenekli olan siteye girip buradan Support seçeneğini seçiyoruz. BIOS sürümleri aşağıda, en üstte her zaman güncel BIOS sürümü vardır ama bu defa beta versiyonu var. Bunu kullanmayalım. Biz daha stabil çalışan sürümü seçelim. İndirme işlemi başladı. Evet, indirme işlemi tamam. Burada klasörde göster seçeneğini seçeceğiz. İndirmiş olduğumuz dosya sıkıştırılmış bir dosya olduğu için öncelikle buna ters tıklıyoruz. Buradan zip dosyaları ayıkla seçeneğini seçip masaüstünü seçeceğiz burada. Tamam diyoruz. Tamam ve dosyalar artık masaüstüne çıkarılmış vaziyette. Kapatalım. Şimdi flash belleğimizi bilgisayara takıyoruz ve flash belleğimiz hazır. Şimdi yapacağımız işlem takmış olduğumuz flash belleği biçimlendirmek. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli kısım FAT otuz iki seçeneğini seçmek. Başlat diyelim. Tamam diyelim. Biçimlendirme tamamlandı. Kapatalım. Gördüğünüz gibi flash belleğimiz içi tamamıyla boş. Masa üstüne indirmiş olduğumuz BIOS klasörünü açalım. Bu klasörün içinde iki tane dosya var. En altta görülen anakartımızın BIOS versiyonu. Bu dosyaya ters tıklıyoruz. Yeniden adlandır diyerek ismini değiştireceğiz. Buraya M S I nokta rom yazıyoruz. Başka bir şey yazmamıza gerek yok. Ne varsa silelim. M S I nokta rom. Enter diyoruz. Açılan seçeneğe evet diyoruz. Ve işlem tamam. Artık BIOS hazır. Bu BIOS'a ters tıklayıp gönder seçeneğini seçerek flash belleğimizin içerisine gönderiyoruz. Ve kopyalama tamam. Gördüğünüz gibi flash belleğimizin içinde artık anakartımız için gerekli olan BIOS sürümü var. Kapatalım ve flash'ımızı da bilgisayardan güvenli bir şekilde çıkarıp anakartımıza geçelim.
Hazırlamış olduğumuz flash belleği anakartımıza takıyoruz. Gördüğünüz gibi anakartın üzerinde zaten bu işlem için açılmış bir bölüm var. Flash BIOS buton yazan yere de elimizdeki bir kalem yardımıyla hafifçe dokunuyoruz. İlk olarak flash belleği anakartımız okuyor. Durdu. Anakartımızın ışıkları yandı ve artık BIOS yüklenmeye başladı. Bütün yapmamız gereken bu. Artık bu aşamada beklemekten başka yapmanız gereken bir şey yok. Anakartın üzerindeki ışıklar, bu yanıp sönen, sinyal veren ışıklar tamamen sönene kadar beklemeniz gerekiyor. Aksi takdirde anakartınıza kalıcı hasarlar verebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerek. Bu işlemi yaparken karta sadece power'ı bağlayarak güç veriyoruz. İşlemci, RAM ve ekran kartı gibi donanımları takmıyoruz. Evet, kartımız reset attı. Gördüğünüz gibi işlem tamam, yeniden açıldı. Sağlıklı bir şekilde BIOS yükleme işlemini tamamlamış olduk. Eğer siz de buradaki gibi yaptıysanız kartınızı iyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Hoşça kalın.